Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.
Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Efendim Orkide ile Ramazan lezzetlerimize devam ediyoruz. Bugünkü menümüzde soğan dolmamız var ve çok güzel bir tatlımız geliyor. İrmik helvası yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Efendim soğan dolmamız için ilk önce iç harcımızı hazırlayacağız. Pirincimizi daha önceden ıslattık ve yıkadık. Şimdi karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Ve bunun içerisine şimdi soğanımı ekliyorum bir miktar. İnce kıyılmış maydanoz ve nane. Tuzumuzu ekleyelim. Sumak, pul biber ve kekiğimizi ekliyoruz. Şimdi biraz da rendelenmiş domates. Sevgili seyirciler, hepsini güzelce karıştıralım. Evet, şimdi de bir miktar salça ekliyorum. Salçadan bir miktar da ayırıyorum. Bunları da yine suyunun içerisine, pişirirken suyun içerisine ekleyeceğiz. Güzelce karıştıralım. Soğanı bol, baharatı bol. Sevgili seyirciler, şimdi maydanozumuzu da ekleyelim içerisine. Güzelce karıştırıyoruz ve iç harcımız hazır. Efendim daha önceden haşlamış olduğumuz soğanlarımızı bu şekilde içlerini çıkartarak yaprak yaprak şimdi iç harcımızdan da alıyoruz. Bakın bu şekilde iç kısmını dolduruyorum ve bu şekilde kapatarak sıkıyoruz ve bunu da tenceremizin içerisine dizelim. Soğan yapraklarımızı hepsini bu şekilde güzelce doldurarak tencereye diziyoruz. Sevgili seyirciler, şimdi salçamızdan bir miktar alıyorum. Ayırmıştık. Biraz da biber salçamızdan alıyoruz. Suyumuzu ekleyelim.
Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Sevgili seyirciler, soğan dolmalarımızı tenceremizin içerisine dizdik. Domates salça ve biber salçayı da koyduktan sonra biraz üzerine ılık su ekledim. Şimdi bir miktar da orkide sızma zeytinyağımızdan gezdirelim. Ve tenceremizi bu şekilde kısık ateşte kenarda pişirmeye devam edeceğiz. Ben de bu sırada irmik helvasını yapmaya başlıyorum. Sevgili seyirciler, irmik helvamızı yapmaya başlıyoruz. İlk önce şerbetimizi hazırlayalım. Şekerimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Sütümüzü ekleyelim. Hemen suyumuzu da ekliyoruz. Diğer tarafta ise şimdi irmik helvamızı kavurmaya başlayalım. Tenceremin içerisine şimdi orkide tereyağı tadında ekliyorum. Biraz da orkide zeytinyağı. Ve çam fıstıklarımızı ekliyoruz. Güzelce kavuracağız. Sevgili seyirciler, çam fıstıklarımızı biraz renk aldıktan sonra şimdi içerisine irmiğimizi ekleyebiliriz. Güzelce kavuracağız. Rengini döndürünceye kadar. Şerbetimiz de bu sırada hazır olacak. En son şerbetimizi ekleyeceğiz içerisine ama şu anda orta ateşte yavaş yavaş kavurarak irmiklerimizin lezzetinin ortaya çıkmasını sağlayacağız. Evet efendim, irmiğimiz güzelce kavruldu. Şimdi şerbetimiz de hazır. İçerisine ekleyelim. Güzelce karıştırıyoruz. Şerbetini çektikçe içerisine bir süre daha eklememiz gerekebilir. Evet sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi irmik helvamızı da şerbetini bu şekilde eklemiş olduk. Efendim soğan dolmamız da pişti. Şimdi irmik helvamız da hazır. Artık yemeklerimi servise sunabilirim. Sevgili seyirciler, soğan dolmamızı çıkarttık. Hemen servis tabağımıza aldık. Şimdi efendim soğan dolmasının yanına en güzel şey güzel bir yoğurt. Şimdi yoğurdumuzu da bu şekilde gezdiriyoruz etrafına. Ve bunun üzerine de içerisine de koymuş olduğunuz gibi taze nane ve maydanoz ince kıyılmış olarak bu şekilde gezdiriyoruz sevgili seyirciler.
Sevgili seyirciler, şimdi irmik helvamızı da servis etmek için tabağımızı yanımıza aldık. Bu arada helvamızı şöyle güzel bir karıştıralım. Dondurmalı servis edeceğimiz için servis tabağımıza koyacağız. Arkasından ters çevireceğiz. Efendim servis tabağımızın şimdi yarısına kadar helvamızı koyuyoruz. Şöyle açalım ortasını. Şimdi bu ortasına dondurmamızı alalım. Dondurmamızı şöyle güzelce bastıralım, koyalım içerisine. Şimdi bunun üzerine tekrardan helvamızı basıyoruz. İşte lezzetli bir irmik helvası. Dondurmalı çok güzel oluyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İyice bastırıyoruz. Ve şimdi efendim servis tabağımıza ters çevirdik. Hop, servis tabağımızı bu şekilde alıyoruz. Efendim etrafına biraz file fıstık gezdiriyoruz. Şimdi bu tatlının en önemli dekorasyonlarından, lezzet tamamlayıcılarından bir tanesi de tarçın. Tarçın bildiğiniz gibi kan şekerini de dengeler. Bundan dolayı bolca tarçını da bu şekilde üzerine gezdiriyoruz. Ve irmik helvamız servise hazır. Sevgili seyirciler, iki güzel lezzet hazırladık bugün. Bir tanesi soğan dolması, diğeri de tarçınlı irmik helvası. Hem sahurda hem iftarda ikisini de servis edebilirsiniz. Efendim tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.